Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü kahve falımızı Aslan Burçlarının Mayıs ayı kahve falı olarak açacağız. Bakalım Aslan Burçlarına kahve falında Mayıs ayı için neler çıkacak. Öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve diğer videolarımızdan da haberdar olmak için bildirim butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Herkese sağlıklı, huzurlu, her şeyin yoluna girdiği bir Mayıs ayı diliyorum. Umarım hepimiz için her şey çok güzel olur. Yalnızca aslan burçları için değil, tüm burçlar için, tüm insanlık için, tüm dünya için diyelim. Her şey çok güzel olur inşallah. Evet, bu falımıza başlayalım. Evet, aslan burçlarının bir yolculukları var. Bir şeyle uğraşıyorlar. Bu uğraştıkları şeyle alakalı bir yolculuk, yolculuk derken e, gidiş aşaması, yani plan yaparsınız ya, bir şeye başlarsınız. O manada yolculuk diyorum. Bir şeyle uğraşıyorlar. Uğraşıyorlar demek daha doğru olur, daha anlaşılır olur herhalde. Bir uğraşları var. Bu uğraşları için uzun bir yolu var. Yani uzun zaman gerekiyor. Uzun zamandır da uğraşıyor olabilirler. Biraz yoldan çıkmış olabilirler. Yani uğraşları ters tarafa gitmiş olabilir. Biraz terslik yaşamış olabilirler ama son anda bir farkındalık ve gidiş yolunun yanlış olduğunu fark edip doğru yöne doğru ilerlemek var. Doğru yöne yöneliyorsunuz artık. Yani bir sapma olmuş planlarınızda ama Mayıs ayı içerisinde tekrardan bir manevra yaparak doğru yöne doğru ilerleyeceksiniz. Yani olumlu bir gidişat var aslan burçları için. Bir yerleşemedim, kusura bakmayın. Evet, açalım bakalım fincanda ne çıkacak. Oo, aslanlar bir gözyaşı dökeceksiniz. Ah, ağlay, e, birazcık ağlayacak olabilirsiniz. Birazcık fazla ağlamayın ama. Aslan burçlarının döktüğü bir gözyaşı var. Yani bir üzüntü yaşayabilirler. Bir şeye üzülebilirsiniz. yedi vakte kadar Mayıs ayına baktığımıza göre yedi gün içerisinde bir haberleri var. Ee, bu birazcık endişe verici bir şey olabilir. Ee, bir hasta haberi olabilir. Başında bekleyen iki kişi var. Ee, bu konuda biraz tedirginlik duyabilirsiniz. Evet, başında bekliyorsunuz. Yani bu hasta konularında ben fazla yorum yapmak istemiyorum ama hastayla alakalı haber var.
Evet. E, ama hasta sonunda güzel çıkmış. Yani iyileşecek. Şu anda yatıyor. Ya da bir e, hastalıktan ötürü de bir yatış olabilir. O da olabilir yani. Abi yerleşemedim gerçekten. Evet, şöyle düzgün ayarlayayım. Konsantre olayım iyice. Evet. Aslan burçları Mayıs ayında bekar aslanlar aşk yaşayabilirsiniz. Bir aşk karşınıza çıkıyor. Aşk şarkıları söyleyebilirsiniz. Bir karşılaşma var. Güzel bir aşk, güzel bir karşılaşma yaşayacaksınız. Evet, şimdi başlıyoruz. Gerçek anlamda başlayalım artık, değil mi? Evet aslanlar, bir e, sorunuz var kafanızda. Böyle kafanızda sanki bir insan oturmuş ve o insan kafanızın içini kurcalıyormuş gibi, böyle ağaç kakan gibi sürekli tak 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 yapar ya, aynı o şekilde. Bir türlü kurtulamıyorsunuz ve bir terazi oluşturuyorsunuz. E, terazinin e, kefesi, bir kefesi ağır basmış. Diğer kefesi daha böyle hafif kalmış. Ama bir e, karar mı diyeyim? Tartım aşamasına gireceksiniz. Yani ağır basan taraf neyse ona yöneleceksiniz. Bu bir insanla olabilir. Bir insanla alakalı artık bir karar verecek olabilirsiniz. Yani bu beni zorluyor. Artık bunu hayatımdan çıkartayım ya da bir konuşma yapayım, kendine bir çeki düzen versin gibi bir düşünce içerisine gelebilirsiniz. Çünkü bu insanla alakalı artık bir terazi oluşturuyorsunuz ve ağır basan ne varsa o konuda, o yönde ilerleyeceksiniz. Yani bir taraf ağır basacak. Hani şöyle söyleyeyim. Olumlu yönleri vardır bu insanın. Ama o insanın sizi olumsuz etkileyen yönleri daha ağır basar ve bu konuda rahatsız olursunuz. Ve bu rahatsızlığınızı artık dile getirip bu insanla bu konuda bir çözüm yolu aramaya ya da artık tamamıyla bitirmeye karar verebilirsiniz. Bu konuda bir terazi oluşturacaksınız ve tartıya koyuyorsunuz. Ona göre de hareket edeceksiniz. Ne ağır basarsa. Yani bu insan sizi maddi manevi zorlamış olabilir. Yani evliliğinizde zorlanmış olabilirsiniz, ilişkinizde zorlanmış olabilirsiniz. Bu partneri olan aslanlar için söylüyorum. Partneri olmayan aslanlara da güzel karşılaşma var dedim. Bir aşk var. Ama partneri olan bir aslanda artık bir terazi söz konusu. Ağır basan taraf ne tarafsa oraya yöneleceksiniz. Bu şey de olabilir. E, ikili bir ilişki yaşıyorsanız, gizli bir aşk varsa bu konuda e, hangi taraf ağır basıyorsa artık net bir karar verip artık aldatmacı olmadan o, o tarafa yönelebilirsiniz. Yani Artık orası mı burası mı gibi bir karar verebilirsiniz. Gizli aşkınız varsa bu da olabilir. Ama sorun yaşıyorsanız da yaşadığınız sorunla alakalı artık net bir karar verip o karar doğrultusunda ilerlemeyi düşünüyorsunuz. Ama böyle başınızın eti yeniyor aslanlar. Evet, aslan burçları binmişler bir eh, at arabası <laughs> gibi diyeyim. Eski savaş arabaları vardır da ya antik çağda, aynı onun gibi. Bir aslan burçlarının kendi işleri varsa, uğraştıkları, kendin, kendilerine ait bir işleri varsa bu işte e, bir atılım yapacaklar. Bir gelişme söz konusu. Kontrolü ele alacaklar daha doğrusu. Tamamıyla işlerindeki kontrolü ele alacaklar. Eğer kendi işleri ise bu, kendi işlerindeki ortaklık mevzuları varsa, bir ortak varsa bu ortaktan ayrılıp kendi başlarına işi yürütebilirler. Veyahut da bir işte iki başlılık varsa, yani başka bir yerde çalışıyorsanız başka birinin işinde ve iki başlılık varsa artık tamamıyla sizin sözünüzle ilerlenecek bu iş yapılacak. Ya da bir iş yapmak istiyorsanız, ortak bir iş yapmak istiyorsanız ortaktan ayrılıp tek başınıza başlayacaksınız o işe. Yani bir ikilemden, iki başlılıktan tek başlılığa gidiş var iş konusunda ve siz söz sahibi oluyorsunuz. Sizin söz sahibi olacağınız bir tek başlılık olacak bu. Ve önünüz açık. Tabii herkeste olduğu gibi sizde de engeller var ama bunlar aşılmayacak, sorun hallolunmayacak hiçbir şey yok. Hepsinin e, hallediyorsunuz. Bu aslında bu sorunların hepsi iki başlılıktan kaynaklanmış. E, karar mekanizmasının doğru işlememesinden kaynaklanan sorunlar yaşıyorsunuz. Tek başlılığa döndüğü anda o sorunlar artık göz aydınlığına bırakıyor kendini. Ve göz aydınlığınız var. İki tane de ayrı göz aydınlığınız var. Sevindirici göz aydınlıkları. Bunlar haberle beraber geliyor. Yani önce haberi geliyor, duyuyorsunuz. Sonra göz aydınlığı tabii mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşıyorsunuz. Aslanlara da e, çeşme başında bir horoz çıkmış. Bu işle alakalı bir tartışma olabilir. E, işle alakalı, gelirinizle alakalı, gelirde bir sorun yaşadığınız biri varsa, işte maaşınızı alamıyorsunuz ya da bir kendi işinizde yaptığınız bir işten e, alacağınız parayı alamıyorsunuz. Bununla alakalı bir tartışma yaşayabilirsiniz ama sonuçta tatlıya bağlanacak, e, hakkınızı alacağınız bir tartışma olacak. Yani bu tartışmayla hakkınızı alacaksınız. Daha doğrusu gidip hani paranızı isteyebilirsiniz. Karşı taraftan olumsuz şey e, alırsanız bir hafif bir konuşma, tartışma, ağız dalışı gibi. Ondan sonra o para geliyor size. Hakkınızı alıyorsunuz yani. Bir kalp var burada. Ee, geçmişten gelen bir kalp var. Aslanlar geçmişte, yani karşılarına biri çıkacak, yeni bir başlangıç var dedim ama geçmişte yaşanmış, hali hazırda hala aklınızda kalan biri varsa eğer, bu kişiyle bir karşılaşma görüyorum.
Böyle bir yerde bir anda bir karşılaşma söz konusu. Geçmişten gelen kişiyle. Ee, tekrar belki bu başlangıç geçmişteki insanla tekrardan karşılaşıp onunla yeniden bir başlama kararı da alabilirsiniz. Yeni bir insan da olabilir. Ama şöyle bir şey de olabilir. Ee, aslında çok değer verdiğiniz bir insandır. Ayrılmak zorunda kalmışsınızdır ve onunla bir yerde karşılaşırsınız ama bu karşılaşmak size çok iyi gelir. Kötü bir karşılaşma değil, iyi. Sevineceğiniz ve hoşunuza gideceğiniz bir karşılaşma olacak. Geçmişte kalmış bir şeyle alakalı. Belki de son ana, yani sonu gelmeyen, tamamlanmayan bir şey olabilir bu. Yarım kalmış bir şey olabilir. Öyle bir, o yüzden de hoşunuza gidecek olabilir. Evet, kucağınıza bir haber geliyor. Ee, hızlı bir gelişme var. Çok hızlı bir gelişme olacak. Ee, Mayıs ayının sonunda diyelim buna. Mayıs ayının sonunda çok hızlı, e, nasıl olduğunu anlamayacağınız ama olumlu bir gelişme. Yani e, sevindirici bir olay var. Balık çıkmış. Balık da para demektir, kısmet demektir. İşle alakalı, parayla alakalı Mayıs ayının sonunda hızlı, anlayamayacağınız derecede hızlı bir gelişme olacak. Yani bir anda büyük bir iş, iş yükünün altında kalabilirsiniz. Aslanlar Mayıs ayının sonuna doğru. Bu Mayıs ayının sonunda bir şey var galiba. Çünkü e, baktığım burçlarda hep Mayıs ayının sonunda hep aydınlanma ve rahatlama görüyorum. İnşallah hakkımızda hayırlısı diyelim, Mayıs ayının sonunda bizim için güzel olsun. Herkes için güzel olsun. Evet aslanlar, e, bir sıkıntınız var, o sıkıntıyı atıyorsunuz. E, hanenin dışına çoğunlukla atmışsınız ama evliliğinizle alakalı bir sorun yaşıyorsanız buna kesin bir çözüm getireceksiniz. Yani ya tamam ya devam diyeceksiniz. Ya daha doğrusu evlilik demeyelim de ilişki. Hayatınızdaki partnerinizle alakalı bir sorun yaşıyorsanız ya tamam ya devam diyeceğiniz bir durum yaşayacaksınız. Yani tamam artık buraya kadarmış deyip bitirebilirsiniz. Uzakta bak, fincanda da çıkmıştı, tabakta da çıkmış. Uzakta bir insan var. Bu sizin geçmişten olan biri. Geçmişte yaşadığınız bir ilişki tekrardan gündeme gelebilir. Bu sizi düşünüyor bu kişi. Ama şu anda bir görüşme olarak, tabakta görüşme olarak çıkmamış da fincanda vardı. Bu kişi düşünüyor sizi, uzakta geçmişten gelen biri. Yani geçmişte yarım kalan bir ilişkiniz varsa, aklınızda düşündüğünüz biri varsa bu kişi de sizi düşünüyor. Niye ben onu düşünüyorum diye bir ikilemin içine düşüyorsanız bilin ki o da sizi düşünüyor.
O bu nedenle siz de onu düşünüyorsunuz, evet. Böyle bir telaşlı dönem olacak. Mayıs ayının sonunda dediğim gibi hızlı ve telaşlı ama şey kötü telaş değil, iyi telaş, yetişme telaşı yani. Hangisine, neye, nasıl yetişeceğinizi şaşıracaksınız Mayıs ayının sonunda. Hakkımızda hayırlısı diyelim tekrardan. Mayıs ayının sonu aslanlar için iyi geldi. Bakalım tarot kartımız ne diyecek? Evet, para prensi. Bakın size iş çıkmıştı. İşte bir hareketlenme var. İşte gerçekten bir hareketlenme var. Yeni fırsatlar var. Yeni, yeni, yeni güzel güzel fırsatlar var aslanlar. Bakalım Mayıs ayının sonunda neler olacak? Parayla alakalı. Kartlar ve kahve fincanı. Kart ve kahve fincanındaki fal size Mayıs ayının sonunda parayla alakalı çok hızlı gelişmeler, çok hareketli günler olacağını söylüyor. Bakalım gerçekten öyle günler gelecek mi? İnşallah gelir. İnşallah. Parayla ve işle alakalı yetişemeyeceğiniz derecede yoğun işler yaşarsınız. Herkes öyle yaşar. Her şey yoluna girer ve hepimiz için her şey çok güzel olur dileğiyle diyorum. Fal bu kadardı. Çok güzel çıkmış aslanlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.